Selam sevgili dostlar. Bugün sizlere çok güzel bir hikaye anlatacağım. Çok beğendiğim bir hikaye. İki erkek kardeş vardı. İkisi de babalarından kalma çiftlikte çalışırlardı. Kardeşlerden biri evliydi ve çok çocuğu vardı. Diğeri ise bekardı. Her günün sonunda iki erkek kardeş ürünlerini ve karlarını eşit olarak bölüşürlerdi. Günün birinde bekar kardeş kendi kendine, "Ürünümüzü ve karımızı eşit olarak bölüşmemiz hiç de hakça değil," dedi. "Ben yalnızım ve pek fazla ihtiyacım yok." Böylelikle her gece evinden çıkıp bir çuval tahılı gizlice erkek kardeşin evindeki tahıl deposuna götürmeye başladı. Bu arada evli olan kardeş kendi kendine, "Ürünümüzü ve karımızı eşit olarak bölüşmemiz hiç de hakça değil. Üstelik ben evliyim. Bir eşim ve çocuklarım var. Ve yaşlandığım zaman onlar bana bakabilirler. Oysa kardeşimin kimsesi yok. Yaşlandığı zaman hiç kimsesi yok bakacak," diyordu. Böylece evli olan kardeş her gece evinden çıkıp bir çuval tahılı gizlice erkek kardeşinin tahıl deposuna götürmeye başladı. İki kardeş de yıllarca ne olup bittiğini bir türlü anlayamadılar. Çünkü her ikisinin de deposundaki tahılın miktarı değişmiyordu. Sonra bir gece iki kardeş gizlice birbirlerinin deposuna tahıl taşırken çarpışıverdiler. O anda olan biteni anladılar. Çuvallarını yere bırakıp birbirlerini kucakladılar. Bu olay Allah'ın çok hoşuna gitti ve o tahılları hiç azaltmadı arkadaşlar. Halil İbrahim bereketi de buradan gelmiştir bizlere. Vesselam.